Şimdi bunu kim istemez? Şimdi ben Türkiye Cumhuriyeti'nin karasularından, boğazlarından bedavaya tepe tepe kullanıp geçiyorum. Yıllardan beri. 1936'da yürürlüğe girmiş, ne oluyor? 70, 85 seneden beri. Ne güzel, benim işime gelir. Nereden kardeşim para vereceğim buna? Artı bir de denetim. Sen şimdi git bakayım herhangi bir yerden askeri savaş gemini geçirebiliyor musun?
Mümkün değil.
Şurada Filistin'e bir yardım yollayayım dedin. Senin yardım geminde kaç kişi şehit ettiler? İsrail. Şimdi bak bir de denetleyemiyorsun bile. Riske bakar mısın? Ne anlaşmada öyle yazıyor, sen bir şey yapamazsın diye. Şimdi bunu kim istemez? Amerika istemez. Kanal İstanbul'u istemem ben Amerika olsam. Rusya olsam istemem. Çünkü ne güzel elimi kolumu sallayayım. Fransa olsam istemem. Şimdi Macron'a kızıyoruz ya. İstediğin Fransız savaş gemisini bizim burada vızır vızır geçirir. Hiçbir şey de yapar.
Bu.
Ya bunun bir de tartışmaya açık tarafı yok. Kim ister ciğerinden, böbreğinden denetimsiz 80 bin gemi geçecek yılda. 1 lira da para almayacağım doğru düzgün.
3000'den gelinen nokta zaten bence her şeyi açıklıyor.
Kanal İstanbul'un öncelikli projelendirme çabasının en büyük nedenlerinden iki tanesi. Birincisi, Montreux yapıldığında bu boğazlardan ortalama maksimum 3000 gemi geçiyormuş. Bugün bu rakam 50 bin üstüne gelmiş. 2023'te 86 bin olacakmış. Bu anlaşmadan mütevellit biz hiç kimseden 1 TL bile para alamıyormuşuz.
Böyle
Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar kritik geçişlerden gelir elde edilmemesi diye bir durum yok. Bunu akılla izah etmem mümkün değil. Bundan da olası elde edilme ihtimali olan hesaplanabilir rakam 8 milyar dolar üstü. 8 milyar dolar üstü. Şimdi genelde hep ne diye bağırılıyor iç siyaseti politikada? Ekonomi, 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 kaynak ya işte 8 milyar dolar kaybım var. Yani bu, bak bu. Şimdi mesela şuna bakın. Bunu dünyanın neresi? Şimdi bu ne ya? Şimdi ben size basit bir soru soruyorum. Dünyanın mesela diyelim ki biz şimdi Yunanistan'la gerginiz yani. Veya Libya'yı neresi? Ve bizim bu İstanbul boru değil de ciğerimiz yani. Burada nasıl olur bunu yapabiliyor olabilir? Hani halkımız sorsun bu nasıl böyle bir şey mümkün olabiliyor? İşte çünkü senin Montreux'de yapmış olduğun anlaşmanın gereği sen hiçbir şey yapamıyorsun.
Bunu böyle bilmiyorduk.